Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size buna benzer yüklemiştim. Bu da değişik yöntemle örülüyor. Çok güzel, ortası üçgen ajur gibi duruyor. Çok kolay. Bu da iki sırada oluşan bir model. Arkası da böyle. İstediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Battaniye, yelek, hırka, kırlent, kalın iple kırlent çok güzel oluyor bundan. Örüyorlar. Ben de bunu göstermeye çalışacağım size. Örneğimiz şurada dursun. Ben biraz ördüm haroşa, belirgin bir ip olsun dedim rengi. Hemen modelimize başlayalım. Bu 4 kat sayılarıyla, yani 4'ün katlarıyla oluşuyor modelimiz. Bakın böyle 4 4 4 ilmek, 4 ilmekten 4 ilmek çıkarıyoruz. Ama yapılışı farklı. İlk ilmeğimizi alalım. Bir tane boş örüyorum. İlk ilmeğimizi bakın arkadan örüyoruz. Şöyle arkadan. Normal düz örüyorum. Şişten çıkarmıyoruz. İkinciyi örüyoruz. Beraber birinciye batırıp çıkarıyoruz. Tekrar batırıp üçüncü ilmeği örüyoruz. Biraz bol örerseniz daha kolay örersiniz. Tekrar batırıp dördüncü ilmeği alıyoruz. Bakın artırma falan yok yani. İlmekleri tek tek alarak örüyoruz. Şu son ilmeği ipi ayrıldı. Bakın böyle hepsini batırıp ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Hiç artırma, eksiltme yok. Hemen ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bakın arkadan aldım, ördüm. Biraz uzatırsanız daha kolay olur. Tekrar birinci ilmekten batırıp ikinci ilmeği alıyoruz. Yine çıkarmıyoruz. Üçüncü ilmeği alıyoruz. Düz olarak örüyoruz. Sonra dördüncü ilmeği alıyoruz. Şu sırada biraz bol örseydik daha kolay olurdu. Ama yapılıyor. Bakın böyle dörder dörder tekrar yapıyorum. Model bu şekilde. Arkadan da ters öreceğiz bütün ilmekleri.
Benim örgüm sıkıdır normalde. Aldım, çıkardım. İlmekleri çıkarıyoruz. İlk ilmeğimizi arkadan aldık. İkinciyi alıp ördük. Tekrar birinciden batırıp ikinciden, üçüncüden çıkıyoruz. İlmek alıp sonra tekrar aynı yerden dördüncü ilmeğimizi alıyoruz. Bakın, modelin yapılışı böyle. Tekrar yapayım. 1 2 3 4. Son 3 ilmek kaldı. Onu da örüyoruz. Bakın böyle. Arkadan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan 4 4 ilmekler kendiliğinden zaten. Biraz bol örerseniz, ipiniz kalın olursa daha kalın şişle onu ayarlayabilirsiniz. İpinizi, şişinizi. Herkesin örüşü farklı. Ben bol öremiyorum. Sık ördüğüm için zorlandım biraz. Burada sadece ikinci sırayı arkadan ters ördük. Bakın. Üçüncü sırada sadece burada şimdi başta iki ilmek örmüştük ya. Şimdi 1, 2, buradaki de 2 ilmeği daha öreceğiz. Modelin hani 4 tane 2 ilmeği buraya ördük. Örmede hiçbir işlem yapmadan. Sonra bakın burada ortada bu boşluk oluyor. 2 buradan, 2 de buradan. Onları alarak yapacağız. İlk ilmeğimiz bakın biraz bol oldu, daha rahat oldu. Kamerayı mı? Bakın ikinciyi aldım. Üçüncüyü aldım. Dördüncüyü aldım. Sadece şuradaki dörtlü dörtlü gruplar var ya, onların iki buradan iki buradan kaydırarak ortadaki boşluğu, üçgeni tam ortaya getiriyoruz. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bakın iki burada, iki burada. İlk ilmeğimizi ördük. İkinciyi tekrar birincinin içinden geçerek ördük.
Üçüncüyü de aynı. Hiç ilmeklerimizi çıkarmadan tekrar dördüncüyü örüyoruz. Bakın arkadan ilmek atladığımız için ip kaydırma, açılma olmuyor. Tekrar ortada hiçbir işlem, artırma, eksiltme olmadan 2 3 4. Bakın bu şekilde oluyor. Şu aradaki boşluk şuradaki boşluk oluşmuş oluyor. Tekrar yapıyorum. Arttırmak. Bakın. Bakın burada şimdi sonda 4 ilmek kaldı. Tekrar onları da aynı şekilde şöyle açarak yapayım. Birinciyi ördüm. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Bakın böyle. Şurada fazla ördüğümü göstereyim, daha iyi anlaşılır. Bakın burada son 3 ilmek bırakmışım. Burada da 3 ilmek var. Dörder dörder gruplar halinde arkadan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. 4 ilmekten 4 ilmek çıkarıyoruz. Tek tek, hiç artırma eksiltme yok. Arkadan da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu ilmeklerimizi de bitirelim. Sadece başlarken o aradaki boşluk, yani şuradaki boşluğu orta kısma getiriyoruz. 2 ilmek burada olacak, 2 ilmek burada. Yani şuradaki 4 ilmeği alarak örüyoruz. Onu baz alarak yaparsanız modeliniz kayma yapmaz. Düzgün bir şekilde devam eder. Bu yanına da lastik yapabilirsiniz. Haroşe, hırkalarda, yeleklerde, süveter, battaniye, kırlent yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz olursa yorumlarda belirtirsiniz. Zil tuşunu da açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.